Death metal dünyasının önde gelen gruplarından Dark Tranquillity'nin ritim gitaristi Fredrik Johansson 3 yıldır mücadele ettiği kansere yenik düştü. Johansson 48 yaşındaydı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Acı haberi grubun önde gelen ismi Mikael Sten duyurdu. Sten paylaşımında, içimizden birini kaybettik, derken, komik ve son derece zekiydi. Hızlı ve zekice yorumlar yapardı. Yetersiz bir argümanı kolayca parçalarına ayırabilirdi, diye yazdı. Fredrik Johansson, Dark Tranquillity'ye grubun ilk albümü Skydancer'dan sonra 1993 yılında katılmıştı. Onun gelmesiyle Mikael Sten ritme gitarı bırakıp vokale geçti. Bu hemen sonuç verdi. Johansson'un etkisiyle grup ciddi bir yükseliş gösterdi. 1995'te yayınlanan ikinci albüm The Gallery'e onun eli değdi. Grupla yaptığı son albüm ise 1999'da yayınlanan Projector oldu. Dark Tranquillity grubu 2021 yılında İstanbul'da da bir konser vermişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.